Dünyanın en büyük mobilya fuarları arasında yer alan İstanbul Mobilya Fuarı 8. kez mobilya sektörünü bir araya getiriyor. 31 Ocak 4 Şubat tarihleri arasında CNR Expo'da gerçekleşen fuar 5 gün süresince 100 bine yakın ziyaretçi ağırlamayı hedefliyor. Bu sene 40. yılını kutlayan Doğtaş, yeni yemek ve yatak odalarındaki modern çizgileriyle İmob ziyaretçilerini standına bekliyor.
Biz özellikle tüm katılmış olduğumuz fuarlarda koleksiyonumuzu %20-25 gibi yeniliyoruz. Şu anda da fuarımıza yenilemiş olduğumuz %80'i yeni ürünlerle mevcut. Çünkü biz Doğtaş olarak her yıl tasarım ödülleri aldığımız için o yüzden tüm ekip olarak bu fuara çok ciddi anlamda hazırlanıyoruz. Özellikle işte genç odasında yaptığımız yenilikler var. Bir de tamamen genç odasını tamamlayıcı ürünlere ağırlık verdik. İşte lambası, lambaderi, halısı, ev tekstili, cibindiri. Yani girdiği zaman bir beğenmiş olduğu ürünün tam odadaki tüm ihtiyaçlarını bizden artık bundan sonra karşılayabilecek. Yine yatak odalarında ve yemek odalarında iddialı olduğumuz ürünler var. Bunları da yine yerinde gösterir sizlere. Yine koltukta aynı şekilde yatak ve bu sene dediğim gibi ev tekstiline de yeni girdik. Çok değişik yatak konseptlerimiz var. Tabii ki bizim burada tamamen birinci amacımız yabancı müşteriye mal satmak, yurt dışından gelen. Bizim de amacımız fuarı tamamen dünya piyasasına açılan, tamamen ihracatı yönelik bir fuar haline getirmek. Zaten Türkiye'deki tüm yatırımcılar Doğtaş'ı tanıyor. Bayilik almak isteyen bize müracaat ediyor. Dediğim gibi hedefimiz tamamen ihracata yönelik yabancı müşterileri yakalamak.
Global pazarda Türkiye'nin önemini vurgulayan İpek Mobilya, 2012 trendine uygun olarak tasarladığı koleksiyonlarla fuarı renklendiriyor.
İpek Mobilya malumunuz sektörün oluşumunun içerisinde bulunan en büyük katkıyı sağlayan şirketlerden bir tanesi. Bu yıl koleksiyon olarak 4 ana koleksiyondan oluşan bir ürün portföyümüzle fuara katılıyoruz. Bunlar tamamen özgün tasarımlar ve bir tanesi de tasarım yarışması için ödül almaya aday bir ürünümüz. Bunu da komiteye sunduk. Bu koleksiyonlarla biz evleri güzelleştirmek, bir yaşam alanları oluşturmak, insanlara yaşam tarzı satmak istiyoruz. Türkiye'de aslında potansiyel olarak dünyanın mobilyacısı olabilecek kadar ciddi bir potansiyel var. Ancak fiziki, teknolojik ve diğer alanlarda birçoğu halledilmiş durumda. Yalnız Türkiye'de bir şey eksik, disiplin arası uyum söz konusu değil. Bu rekabet dediğimiz, rekabetin disiplin arası uyum karşılığı, bu henüz daha oluşmuş değil. Oysa ki topyekün hep beraber birlikte hareket edip de bir rekabet içerisinde yaşamak, rekabet halinde işbirliğini becerebilsek dünyanın mobilyacısı olabilir Türkiye.
Değişim ve yeniliğin öncülerinden Yataş, tüketici ihtiyaçlarına yönelik modern ve fonksiyonel ürünleriyle fuarda yerini alanlardan.
Yataş bugün marka olarak en fazla bilinen meşhur markalar arasında yer almış olan bir firmadır. Bu fuarda teşhir etmiş olduğumuz bütün ürünler, modeller hepsi yeni tasarımlarımızdır. Biz tasarımlarımızla, kalitemizle bu fuar uluslararası hüviyet taşıyan bir fuar. Dolayısıyla bizler için er meydanı, kendimize güvenerekten güzel ürünlerimizi fuara getirdik diye düşünüyoruz. Bir içeriden bu konuda tecrübeli olan tasarımcı mimar arkadaşla çalışıyoruz. Hatta iki ayrı firmayla, bir de İtalyan tasarımcımız var. Bu üç kişinin, üç firmanın oluşturduğu çizgilerden teşekkül etmektedir. Böylesine karlı kışlı bir günde bu kadar kalabalığı gerçekten beklemiyorduk. Günün bu saatine kadar 4-5 yabancı firmayla görüşmelerimiz oldu ki bu fuarın çok dikkat çekici, iyi gelişmelere vesile olacağını ortaya koyar diye düşünüyorum.
Organik ürünlerin mobilya sektöründe trend olacağını savunan Kilim Mobilya, çiçek motifleriyle süslenmiş açık renklerin ağırlıkta olduğu tasarımlarıyla dikkat çekiyor.
Biz 8 yıl önce uluslararası fuarlarda yurt dışında Kilim Mobilya olarak katılmaktaydık ama son yıllarda imob fuarının gelişmesiyle birlikte biz bütün yatırımlarımızı bu fuara yönlendirdik. Şu an itibariyle çok memnunuz biz Kilim Mobilya olaraktan ve bu yıl daha bir bütün fuarı daha bir profesyonel olaraktan hazırlanmış görmekteyiz. Hakeza bizler de bu yılki fuar için birçok yeni bir ürün tasarladık. Ürünlerimizi işte seçerken daha organik ve tüketici dostu olan malzemeler kullanmaya çalışmaktayız. İşte bu yılki revaçta olan renkler biraz daha pastel ve açık renkler, çiçekli desenler kullanılmaktadır yumuşak gruplarda. İşte panel mobilyalarda ise yatak odası, yemek odası dediğimiz ürünlerde de hakeza biz E1 Avrupa standartlarında tüketici dostu malzemeler kullanıyoruz. Orada da işte pastel ve koyu renkler hakim. Türkiye'de mobilya piyasası büyük bir piyasadır. Yaklaşık 8 milyar dolarlık bir piyasa hacmine sahiptir. Biz Kilim Mobilya olaraktan diğer daha her geçen gün mobilya sektörünün daha da bilinçlendiğini ve tüketicilerin de bu alanda bilinçlendiğini, kaliteli ve ekonomik ürünler aradığını gözlemliyoruz ve bu tüketicilerin isteği doğrultusunda ürünler üretmeye çalışıyoruz.
2012 yılına yeniliklerle giren Boydak Holding, bünyesinde barındırdığı markalarında Ar-Ge çalışmalarını sürdürüyor.
Boydak Holding olarak bizim mobilya grubumuzda bildiğiniz gibi 3 tane markamız var. İstikbal markamız sektörün amiral gemisi, Bellona markamız yenilikçiliğin simgesi, yine Mondi markamız da devamında gelen bir markamız yani. Dolayısıyla 3 markamızla beraber bu yıl fuarda yeni ürünlerimizi, 2012 koleksiyon ürünlerimizi sergileme fırsatı bulduk. Tabii mobilya sektörü Türkiye'de her geçen gün çok daha hızlı bir şekilde gelişmekte ve moda ve tasarımla beraber gelişim hızını daha da artırmaktadır. Her bir markamızın kendi içerisinde ayrı bir hikayesi, ayrı bir tasarım anlayışı bulunmaktadır. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz şu an İstikbal markasında baktığınız zaman daha çok beyaz renklerin, cappuccino renklerin hakim olduğunu görebilirsiniz. Güzel farklı trendlerin, daha minimal çizgilerin olduğunu görebilirsiniz ve modern ve avantgard tarzların da ayrı ayrı yer aldığını görebilirsiniz. Tüm yeni trendleri burada görebilirsiniz. İstikbal markasının tasarım faaliyetlerinde görev alan 90'ın üzerinde arkadaş var.
Tüm grup bünyesinde 200 civarında arkadaşımız var. Sadece mobilya grubumuzun tasarımlarını koordine eden, araştırma, geliştirme, tasarım ve üretim geliştirme faaliyetlerinde görev alan arkadaşlarımızın toplam yekünüdür yani. Dolayısıyla bu sektör için bu ciddi bir rakam. Bizim de sektörümüz Boydak grubu içerisinde mobilya sektörü amiral gemimiz olduğu için tasarım faaliyetlerine son derece ehemmiyet veriyoruz. Gerek grup içerisinden tasarım faaliyetleri, gerekse yurt dışından da destek aldığımız tasarım faaliyetlerimiz söz konusu. Özellikle mimarlarımız tasarlıyorlar ve bunların bir üretim geliştirme süreci içerisinde prototipleri yapıldıktan sonra çeşitli cenahlardan, çeşitli bayilerimizden de görüşleri alarak böyle bunların seri üretime sunulmasını koordine ediyoruz.
İmob 2011'de düzenlenen tasarım yarışmasında 3 dalda ödül alan Teleset Mobilya, bu senede fuarda sunduğu inovatif ürünleriyle iddiasını koruyor.
Mobilya fuarına her sene yaklaşık 800 metrekarelik kendi standımızda kendi özgün tasarımlarımızla katılıyoruz. Tasarıma önem veriyoruz. Tasarımcı arkadaşlarımızı öncelikle bünyemizde çalıştırıyoruz. İhtiyaç oldukça da dışarıdan tasarım desteği alıyoruz. Önemli olan Türk tüketicisinin ve dünya tüketicisinin istediği ürünleri üretebilmek. Çünkü tasarım malum herkese göre farklılık arz edebiliyor. Ama biz istiyoruz ki bizim müşterilerimizin yerli ve yabancı istedikleri ürünler olsun, fonksiyonel ürünler olsun, istedikleri renkler olsun. O bakımdan tasarımı takip ediyoruz. Bu sene Köln'e de katıldık mobilya fuarına ziyaretçi olarak. Türk mobilya firmalarına birçok üreticinin, yurt dışı üreticinin ilgi gösterdiğini görüyoruz. İşte bu seneki mobilya fuarında da özellikle yabancı satın almacıların ilgisini bekliyoruz. Yaklaşık bu sene 300'e yakın mobilya üreticisi katıldı fuara. Organik ürünler bir parça daha kişisel ürün olarak nitelendirdiğimiz yatak, ev tekstili ürünlerde oluyor. Biz ağırlıkta panel mobilya üreticisiyiz. Teleset Mobilya Silivri'de 25 bin metrekare kapalı alanda üretimini gerçekleştiriyor. Burada özgün tasarımlar üretmeye çalışıyoruz. Bunları destekleyen özellikle döşemeli ürün grubu Teleset'in 2012 yılı koleksiyonu içerisinde de fuar alanında sergileniyor. İstiyoruz ki panel mobilyayı tamamlayan döşemeli ürün grupları da gelen ziyaretçilerimiz tarafından beğenilsin.
Beyazın ön planda olduğu yeni yemek ve yatak odaları Panello Mobilya'nın ziyaretçilerine sunduğu yeniliklerden bazıları.
Şimdi yaklaşık 15'e yakın yeni modelimizle İmob fuarındayız. Beyazın trendlerini cevizin sıcaklığıyla özdeşleştirerek getirdik ürünlerimizi. Parlaktan biraz mata doğru dönüş var. Panel olarak bizim kendimize has bir tarzımız ve özgün tasarımlarımız var. Yani sektördeki hiç kimseden esinlenerek ürünlerimizi tasarlamıyoruz. O anlamda farklı bir müşteri portföyüne sahibiz. Bu yılda fuarın ilk saatleri olmasına rağmen siz de yoğun ilgiyi hissettiğiniz, gördüğünüz zannedersem. 2011 yılı Panello için çok iyi geçti. Ortalama %33 civarında bir ticari büyüme gerçekleştirdik. Bizim için sevindirici olan bir olay bu. 2012 yılı hedeflerimiz ihracatta yaklaşık %20 olan payımızı %30 civarına yükseltmek. İç piyasada mağazalaşma ile ilgili çalışmalarımız var. Yumuşak grupla ilgili yeni trendleri belirleyici ürünlerle mağaza konseptlerine gireceğiz. Şu anda standımızda gördüğünüz bütün ürünler insan eli değmeden boyanıyor. Bu Avrupa'da zannedersem 10 firmada yoktur. Türkiye'de bir ilk diyebiliriz. Biz hazırlığımızı 2019 2009'dan bu yana yapmıştık. O anlamda zaten Panello'yu diğer arkadaş şeyler firmalardan ayıran özelliğimiz de bu.